Altıncı soruyla devam ediyoruz. Dörtlükte aşağıdaki tanımlardan hangisine yer verilmemiştir diye soruyor. Evet. Bakalım. on bir ayın sultanı. Minareler mahyalarla süslenir. Sahur vakti bütün evler şenlenir. İftar vakti top sesleri dinlenir. on bir ayın sultanıdır Ramazan. Evet arkadaşlar, seçeneklere bakalım. A seçeneğinde yemenin içmenin serbest olduğu orucun bitiş zamanına. Evet, yer verilmeyeni soruyordu. Burada ne isteniyor? Yemenin içmenin serbest olduğu orucun bitiş zamanı. Yani orucun bitiş zamanı ne zamandır? Oruç bitiyor. Yemek içmek artık serbest hale geliyor. Tabii ki iftar vaktidir. Evet, iftar vakti var mı? Evet. Var. Doğru cevabımız olamaz. B seçeneğinde <clears throat> yemenin içmenin yasak olduğu oruca başlama zamanına. Arkadaşlar, yeme içmenin yasak olma, olduğu, olmaya başladığı oruca başlama zamanı neydi? İmsak. Evet, imsak bakıyoruz. Ee, göremiyoruz. Ama diğer seçeneklere de bakacağız. Evet, bu seçeneği bekletelim. C seçeneğinde yemenin içmenin serbest olduğu oruca hazırlanma zamanına. Evet, oruca hazırlanma zamanı nedir? Sahur vaktidir. Sahur vakti var mı? Evet, sahur vakti de var. Evet, D seçeneğine baktığımız zaman minareler arasına asılı konusu oruç ve Ramazan ayı olan ışıklı yazıya yer verilmiş mi? Evet, neydi bu yazı? Minare arasındaki ışıklı yazı mahya. Evet, mahyada gördüğünüz gibi var. Dolayısıyla doğru cevabımız B seçeneği olacaktır.